Beşiktaş'ta hayal kırıklığı Musrati çok net.
İnanılmaz hocam.
Genel hatlarıyla takım yapabildiğinin maksimumunu en iyi şekilde sahaya yansıtmaya çalıştı. Ben Semih'i beğendim. Sol tarafta oynamasına rağmen karşısında Osayi ve İrfan gibi çok güçlü iki oyuncu olmasına rağmen onlarla çok korokor mücadelenin içerisine girdi.
Çok boğuştu.
Onu biraz ayırabilirim ama genel hatlarıyla Beşiktaş takımı özellikle ikinci yarı biraz daha birlikte oynama, biraz daha birbirine yakın oynayan oyuncu grubuyla hep oyunun içinde oldu. Belki golü bulsaydı, kornerden bir bire gelseydi başka şeyler konuşuyor olabilirdik ama genel hatlarıyla Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki o oynama arzusu beni mutlu etti. Oyuncuların dediği gibi tek hedef kupa finali, kupayı kazanmak. Bundan sonraki süreç Beşiktaşlar adına böyle.
Tabii hocam kupa önemli bir hedef. Ee, ikinci yarıdaki oyun on kişi kalmasına rağmen Beşiktaş'ın mücadelesi. Ama bir yandan da şimdi Başakşehir Hatayspor'u mağlup etti. Dördüncü sıraya çıktı.
Doğru.
Ee,